Poyraz benzinin mi bitti?
Bitmedi.
Nasıl gidiyor araba benzin bitti de? Hadi bas bakalım arabana çalışsın. Oo, çok güzel sürüyorsun beyefendi. Hadi bakalım. Poyraz kırmızı arabasıyla gezmeye çıkmış. Annem araba geliyor, dur. Bu tarafa mı dönecek? Dönmedi. Tamam. Şila'nın yanına mı gidiyorsun sen?
Ha?
Şila'nın yanına mı gidiyorsun?
He.
Ne yapıyor Şila'yı? Ama gezmeye çıkarmışlar Şila'yı. Gördün değil mi? Ne yapıyorsun sen?
Yapıyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Yaptım ben.
Hani ne yaptın ben göremedim. Ne yaptın sen?
Neden yapıyorum ben?
Ne yapıyorsun anne? Çalıştırıyor musun? Hani yürümüyor araban. Yürümüyor. Ah, benzini bitti. Araban yürümüyor. Benzini bitti. Aa, çalıştı. Çünkü bitmemiş benzin. Uuu, gidiyor, gidiyor. Uuu. Poyraz önüne bakamıyor musun? Oraya girmiyoruz. Orası bizim evimiz değil. Gel.
Hayır, hayır, Anas var burada.
Abi var değil mi burada? Kim var burada?
Baba.
O burada değil canım. Bizim evimiz değil burası. Çevir direksiyonunu. Çevir. Çevirir misin anneciğim direksiyonunu? Burası bak, çevirmeyince gitmiyor. Görüyor musun? Çevir. Çevirmeyince gitmiyor Poyraz'ım. Çevir.
Burada. Burada.
Yani bu kaldı işte böyle. Çevirmiyorsun direksiyonunu, kaldı.
Dedim.
Bu tarafa çevir. Aşağıya doğru çevir. Bizim eve doğru çevir.
Aa, ay.
Hadi. Eve doğru çevir oğlum direksiyonu.
Ah, dedim, dedim.
Ha, benzin bitti. Tamam, ben bu arabayı kendim götüreyim o zaman. Poyraz oturmuyor. Kendim götüreyim ben bu arabayı. Oturuyor musun? Tamam. Hadi bas bas. Bas gaza. Direksiyon tut. Çevir anneciğim. Çevirmezsen gitmez bir tane. Gitmiyor işte. Gördün mü? Bak çevirmen lazım. İndin, niye indin?
Böyle gidiyor.
Nasıl gidiyor? Tutuyor musun sen onu öyle?
Ha.
Oğlum nereye doğru çekiyorsun? Poyraz'ı nereye çekiyorsun? Olmaz öyle. Bizim evimiz değil ki anneciğim orası.
Ben bakıyorum.
Kime bakıyorsun? Hayır giremeyiz. Poyraz başkasının evi orası.
Gitti.
Anneciğim bizim evimiz değil orası ya.
Gitti, gitti.
Kitli, evet kitli. Bak kitlemişler oraları.
Hadi.
Bizim evimiz değil çünkü. Girmesin kimse demişler.
Gitti.
Sahibi kitlemiş evi.
Yetim.
Çevirir misin anneciğim direksiyonu? Anneciğim bak gitmiyor. Direksiyonu çevirir misin?
Kulaklarım çok geldi. Kulaklarım çok geldi.
Ne geldi senin aklına yine? Öyle mi içeceksin? İç. Hadi bakalım. Allah Allah böyle düşüyorsun. Tamam yola çıktı artık. Gel bin. Tamam artık yola çıktı, gel bin. Bak Şile geliyor. Bak aşağıdan Şile geliyor. Gördün mü? Gezmeye götürmüşler, getiriyorlar Şile'yi. Hadi Şile'nin yanına doğru gidelim. Bin arabana. Hadi bin arabana, Şile'ye doğru gidelim.
Elma alıyor ya.
Bilmiyorum ne yapıyorlar. Hadi bas arabana. Hadi bakalım. Çevir direksiyonunu. Heh, şuraya doğru git. Bas gaza. Hadi git şuraya doğru. Şila nasılsın de. <laughs>
Ben baba, abla da uyuyor babamı. Abla da uyuyor.
Evet. Gördün mü Şila'yı? Aa.
Açmıyorum.
Ha.